Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Çetin Ünsalan, ekonomi gazetecisiyim. Hem radyo programları hem de köşe yazılarıyla aslında Türkiye'ye ekonomiyi anlatıyoruz. Bu da yeni ekonomi.
Bu etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben 9. kez düzenleniyor. Bir kere bunun çok Türkiye'de bir ekosistem yaratılabilmesi adına bence bu etkinliğin çok kritik bir rolü oldu. Ve bugün aslında 9.sunda yine kritik bir hamle daha var. Hani marifet iltifata tabi derler. İlk kez Türkiye'de bu konuyla ilgili faaliyet gösterenler siber güvenlik ödüllerini alacaklar. Şimdi gün içerisinde yapılan sunumlar, bizim belli bir faza geçtiğimizi gösteren önemli vurgular. Bu seneye özel bence çok fazla ön plana çıkan kariyer meselesi ve gençlerin burada bilgi alışverişinde bulunuyor olması çok kıymetli. Ama bunlar kadar kıymetli olan Türkiye'de ilk kez siber güvenlik alanında ödüller verilecek olması. Ben bunun büyük bir sıçramanın da başlangıcı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki siber güvenlik anlamında neler söyleyebilirsiniz?
Siber güvenlik öncelikle yani ilk yıllara baktığımızda bu kadar algı yüksektiyken işte bir takım virüs programlarıyla korumalar olarak ön plana çıktı. Fakat sonra yıllar içerisinde dijitalleşmenin artması, ekonominin sadece bireysel olarak yani B2C alanda değil B2B tarafta da hızla dijitalleşmeye, makine öğrenimlerine vesaire gitmesiyle birlikte aslında bir milli güvenlik meselesi haline gelmeye başladı. Şu anda ben bunu bir binaya benzetiyorum. Eğer bir bina inşa edecekseniz önce binanın temelini atarsınız, değil mi? Hayır, yeni ekonomide bir firma yapacaksanız, yaratacaksanız ya da firmanızı dönüştüreceksiniz, bu binanın temeli siber güvenlik. Siber güvenliği temele koyacaksınız. Ondan sonra bütün oluşumunuzu onun üzerine yapacaksınız. Yani siber güvenlik sonradan yapılacak bir iş değil. Ya her yerine sirayet ettireceksiniz. Yeni bir firmaysanız daha da kolay. İlk başta temele bunu atacaksınız ve bundan sonra bir siber güvenlik satın alması olarak bakmayacaksınız işe. Yani bu işin hukuk tarafında da böyle, burada üretilen mal ve hizmetlerde de böyle. Yani evet işte bir iş yapıyoruz, bu işin siber güvenlik tarafında düşünelim deyip bir hizmet almayacaksınız. Ben bunu şöyle yazmıştım. Bütün her şey için geçerli ama bu alan için çok geçerli. Partnerliğin konuşulduğu bir nokta olması gerekiyor. Artık tedarikçi out, partnerlik in. Yani bu alanda bir siber güvenlik hizmeti alıyorsanız bu mal ve hizmetten hukuksal desteğe kadar ömür boyu bir birlikteliği konuşuyor olmanız lazım. Yani artık evleniyorsunuz bu konuyla ilgili yapılan işlerde. O yüzden herkesin bu ciddiyette meseleye ele alması lazım. Şöyle bir örnek vereyim. Rekabet nereye gidecek? Diyelim ki bir üretici Almanya'da bir sipariş aldı. Dijital bütün sistemleri çok güzel üretiyor. Siparişini yetiştirecek. X bir ülkedeki bir rakibi bir hacker grubuyla anlaştığını düşünün. Yasa dışı drama olabilir. Ve sizin bütün sistemlerinizi hacklediğini düşünün ve siparişi zamanında veremediğinizi hayal edin. Başınıza ne gelir? İşte siber güvenlik bu kadar hayati.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.